Kabul ettim gittim. Ses kısık, evet, kısık bir ses. Her neyse, bugün kanalın en çok izlenen videosu çekeceğiz. Evet, kafa gidiyor. Evet, kanalın en çok izlenen videosu buydu herhalde, tam hatırlamıyorum. 14 görüntü. Umarım tekrardan en çok fazla izlenir geçiyor. Bayağı bir eski. Hangi yılı ben de hatırlamıyorum. Şu an 2023'teyiz.
Ben Ercan Taner.
Tamam, biliyorum.
Gösterilen alana ilerle. Şimdi de geriye doğru ilerle.
Tamam.
İşte bu.
Buraları geçelim.
Şimdi zıpla. İyi gidiyorsun. İlerle ve topa şut. Harika. İşte gol. Şimdi de yerden süper. O nasıl gol öyle?
Bir daha vuracağım. Bir daha vuracağım. Hayır, bir daha vuracağım. Pekala. Kanalın en çok izlenen videosunun neden bu olduğunu ben bilmiyorum.
Ne güzel. Harika bir gol.
Salak. Tabana gitti. Şöyle. Hayır hayır hayır, top gidiyor, top gidiyor. Hayır.
Olsun. Bu maçı alacaksın.
Sen bak. Hayır hayır. Girme. Girme. Girme, gel gel.
Hızlı öğrenip fırtına gibi esiyorsun.
Tamamdır. Fırtına gibi bana itiraf etti. Al sana. Hayır.
Harika bir şut.
Çok paslandı. Hadi al sana.
İşte gol.
Tamam. Bu iş değil.
Harika bir maç oldu.
Bitti ya.
Efsane olma yolunda ilk adımı at.
Top havadaydı ama saymıyorum. Hayır. Artık seni destekleyen bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Yeni stadyum. Bir kafalar buzlama gelmiş. Peki. Bu oyun tanıtmıyor. Bu ne? Bu oyun oynamaya kaç gün oldu lan? Evet ve o videodan sonra ben bu oyunu sildim. Görevlerimiz daha açıktı. Biz de oynardık. Kim gelecek? 1'e 7'lik bir. Oo, Samet Tur. 3, 2, 1.
Süper güçleri kullanmak için iki süper güçten birini kullan.
Al. Ay ben oynayışıma tüküreyim. Girdik hayır. Tabi ondan verdim. Salak. Zıpladı. Aha. Al. Yukarıdan atarım. Hadi gir, girmedi. Koca kafa yapayım mı kendime? Şöyle yukarıdan göndereyim. Gol. Tamamdır. 3'e 0. Adam <laughs> nasıldır? Evet.
Harika. İlk maçını kazandın.
Umarım önceki gibi fazla izlenir. Ki videoların hepsi kalitesiz biliyorsun.
Tamam, şimdi ne oldu? Güçler geldi. Tamam. Buradan yükseltebiliyoruz. Tamam, bunu biliyordum ben zaten. Tamam, bu ne? Kilidi şimdi aç. Seviye atlamak için DP bilmem ne bilmem ne. Klasik şeyler işte. Ben bunu birini aradım abi, bir bulamadım. Açtım. Tamam, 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 yatamam. Ha, bir kart, iki tane kart açtım. İki kart birden vay anasını. Tamam. Yüksel. Yükselttim. Seviye 2 oldu. Öbürüne nereden geçiyor? Tamam abi, tamam dur. Bunu açmış mıydık biz? Açmamış. Bunun hala mı yükseltmesi varmış? Yokmuş. Tamam, sen yükseltmen varmış. Yükseltelim. Seviye 2 oldu. Bir tane daha yükseltmesi var ama kart toplamam lazım. Dur lan, yükseltebiliyor muyum? Seviye 3 oldu. 4 yapar mı? Yaparmışım. Yükselttim seviye 4. Yükselte yükselte gideceğim. Ha, son yükseltme. İlk verilen karakter zaten çok güçlü oldu. Mesela 5 seviye oldu. Tamam, şimdi hız 4 oldu. Zıplama 7 oldu. Şut 6 oldu. Boyut 5 oldu. Şunun boyut kaçmış? Hız 3. Tamam. Yani en güçlümüz bu. Hala. Pekala. Enerji içeceği. Enerji. <laughs> Pekala, bu videoyu kısa yapacağım çünkü çok erken atacağım. Evet, benim havalım geldi. Bu sefer ben buradayım. Ters olunca aptallaşıyorum biraz. Yukarıdan vururum. Adama vurdum. Adama vurdum. Topa vurayım diye. Hayır, hayır, hayır. Ha. Bu kötü. Ananı bomba. Aha girdi. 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 Koca kafa olacağım. Ha, kısa mı sürüyordu o kadar? Bunlar niye böyle yapıyor? Topu gönderdi. Sıra bende. Al sana. Çok güzel attım ama. Adamı dondurmayacağım. Dondurmayacağım hadi. Kendi kaleme attım. Gönderdim böyle. Zıplayayım şöyle. Hayır, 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 git git. Tamamdır. Kalede uzun sürdü. Bu maç biraz uzun sürmedi. Git git. Uy, güzel vurdu.
Attım. Tamam. Yukarıdan atarım, hiçbir şey yapamazsın. Gene yukarıdan. Hayır, kafama sekti. Kafama sekti. Sekti nasıl bir laf. Al sana. Girdi. 8 oldu artık. Uzun sürecek bu. Hayır git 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 git. Hayır. Hadi gir, girdi. Adam kendi kalesine gol attı. Sayılıyor mu? Hadi hadi gene kendi kalene gol at. Atamadı. Güç toplayacağız değil mi? Anan hayır, gitmemi bekliyormuş. Gitmemi bekliyormuş. Ne bekliyormuş? Çok az kaldı. 10. golümü de atarım böyle. Evet, karşımdaki Türk, ben de Türk. Evet, biraz saçma şu an. Ne oldu lan, dondu mu? Maç bitti. Ne 42. oldu.
Harika. İlk maçını kazandı.
13 yetiyor. 13. 13 bir saniye saate bakalım. 9. Geldim. Gollerin sepeti doldur ve sepetteki ödülleri kazan. Bir maçta en fazla 10 top doldurabilirsin. Ha, seviye 2 mi? Başarı kazanıldı. Stadyum devri. İkinci görünmezlik ve ekstra zaman. Alalım. Ekstra zaman işimize yarar var. Stadyum 2. Eve dönelim. Tamam, yılın en zaman tadını çıkar. Başarımın kilidi açıldı. Stadyum Legend 3. Maçın oyuncusu. Hemen oyna. Hayır, oynamayacağım tabii ki. Evet, işte şimdi ekranda oldu. Şunu alabilir miyim? Yok. 2 galibiyet lazım. Sezon biletinde yeni eşya. Hayır, para harcamayacağım. Ben hiçbir videomda para harcamadım ki geç. Çünkü para yatırmıyorum. 15. Peki 4 şu. Jack, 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 Jack. Bakmadan açacağım şunu. Tamam, Jack'e yükseltme geldi. Bu genç yıldız açıldı. Tamam. Şapka açıldı, gözlük açıldı. Tamam. Bir tane daha varmış. Basacağım böyle. Kaç tane şey çıktı? Şu sürekli genç yıldız çıktı. Hızlı bu değil. Bir yıl bir tane kaldı nadir. Ya güçlere bakalım. Ücretsiz. Hemen topla. Hayır reklam. Evet, şimdi biraz ateşli şutunu alalım. Evet, gelmedi ki. Ha, 4 yükseltme kalmış. Tamam.
Burada seçelim. Sen yerine mi koyacağım? Sen yerine koy, tamam. Çarkımız var. Ücretsiz mi? Ücretsiz çark. Ha, ama şey var istiyor. Reklam istiyor bunda. Bunda da para istiyor. Oyun tam atılamıyorum galiba. 2 kat altın. Toplam 2 kat altın. Bakalım buradan medalyon. 5 maç kazandı diye 2 elmas 10 puan verdi. Ben puan diyeceğim. Tamam. Sıradaki için 50 istiyor. Hala buradan bir şey var. Evet abi. Top sepeti. Bunun zamanının geçtiğini biliyorum ama yani neyse. 500 taraftar mı? Oo. 500 taraftar mı var? Daha fazla taraftar lazım olur. Ve bakalım 2 tane stadyum açtım. 2 tane stadyum açtım ki bana mı verdi? 5 tane stadyum açarsak başka bir ödül verecek. 10 güç yükseltmesi lazım şunu. 3 tane yükseltmişiz. Başka ödül var mı? Yok. Markette yeni bir şey var. Şimdi ücretsiz mi? Evet. 15 yazdı. Hızlıca açacağım. Kutu açılımı. Ha, şu açıldı. Hızlı bu değil. Başarı kazan nadir kart koleksiyonu oyuncusu. Bir de şurada bir şey varmış. Özel kazı. Özel kazı yapıyorum. Geç para yetmiyor. 44 elmasımız var. Hadi şuna. Merak ettim ne olduğunu. Seçtim şunu. Kazı kazan oynuyoruz. Kart mantığından bu. 35 elmas verdim ama. Bunlar mı çıktı? 3 tane aynı şey çıktı diye onu mu verdin cidden? Evet, kazıklanmış gibi hissediyorum şu an. Her neyse. Şimdi görevlerimize bakalım. Toplayalım. Ha, bir sıradan karakteri yükseldi. Şimdi sezonda 2 maç kazan. Boş bir sezon şimdi. Karakterlere girelim. Buradan. Tek şapkamız mı? Yeni karakter bilmem ne. Giydim. Tak. Ha, aksesuarlarımız boyutu arttırıyormuş. Tamam. Başka karakterlere takabiliyor muyum? Ayakkabı var, şapka var. Gözlük var. Gözlük açmamış mıyız?
Her neyse. Bu ne? Yükseltelim. Ha, bir şey taktıysak öbür karakterlere de geçiyor. Tamam. Bir yükseltmesi daha var. Onu da yükselteyim. Para yetiyor mu? Yetiyor. Parayı göremiyorum şu an. Para gidiyor. Goodbye money. Goodbye my money. Ne oldu? Rütbe mi arttı? Evet, seviye atlandı. Ödüller bunlarmış. Alalım. 8 elmastan <laughs> basmayacaktım ya. Neyse, en azından 4 seviye oldu. Bizim şu nadir kart nerede, ona bakacağım. Nerede? Burada. Tamam, boyut 5'miş. Bunun kaç? Bu da 5. 9 o, ben bunu seçerim. Seçtim. Tamam, bununla oynayacak. Ben bir çarkı çevirsem mi? Ben bir çarkı çevirip geliyorum. Çarkı felek oyun. Evet, oyundan attı niyeyse ben de bilmiyorum. Burada bir şey vardı. Oyundan attı bir anda. Kafa topu 2'ye tekrar girecek. Çarkımı vermedi. Takıma katılmayacağım daha. Yeter. Çıkmak istiyorum. Katılmayacağım, ısrar etme. Katılmak yok. Katıl. Bana uygun. Boş ver şimdi. Hop. Ücretsiz çarkımı vermedi şerefsiz. Her neyse. Peki abi, biz bir maç daha mı atsak? Güzel şeyler varmış. Bir maçta artık bu videoyu bitirelim diye düşünüyorum. Ne dersiniz? Bir maç daha atalım. Görevlerimiz var. Tamam. Şu iki maç kazanı yapmış oluruz. Peki gelin bir maç daha atalım. Amatör. <laughs> Amatör. Pardon, amatör diye okudum. 8.ymişim. Ligde sıra burada yer alıyor. Bu oyun çok karmaşık ya. Ha, maça başla. Bir biletim bitti. Peki kime denk gelecek? Oo, havalı gözüküyor. Ben daha güzel. Ben senden daha güzelim, kıskan. Şurada niye mezar var anasını satayım? Bum. Ananı bomba yaptı, hayır. Bomba yaptı. Adam bana dalıyor direkt. Cidden. Ama bu kadar yüksek bir seviyede de bir rakip olmaz ki. Hadi. Dondururum. İşte böyle olursun. Gönderdim. Dondun. O daha güzel. O daha bir özel güç kullanmadı. Hayır, havadan göndermem lazımdı onu ya. Bu rakip bizi zorlayacak gibi duruyor.
Şimdi kullanacağım. Oyun dondu ama ay ben sen. Oyun dondu, ben saymıyorum. Oyun dondu. Ben saymam. Daha bir gol attım. Havadan gönderecektim. Hadi hadi evet. Hadi eşitleriz. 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 Eşitleyemeyiz. Ya da eşitleriz. Daha süre var. Evet. Şimdi 4 yapacak kendisini. Hay biz 4 olduk. Top ondan başladı. Sıkıntı biraz. Adam yerinde duramıyor. Gönderdim. Adam beni itiyor. Bizim herif olma. Aha gidiyor gidiyor. Hadi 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 hadi. Ha kendi kalesine gol attı. Zor bir rakibi geç. Ben 6'yım o 4. Hadi hadi gir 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 gir. Evet. 7 oldum şu an. Aramızda kaç sayı fark var saymayacağım şu an. Bana ne dalayım lan, git lan git. Barışık pro oyuncu. Pro oyuncu olduk bu yanda. Evet işte oldu biraz. Kimmiş o? Bu da gözükmüyor. Dördüncü olmuşuz. Amatörlükte 4. Ne oldu lan? Ne oldu? Dur bir dakika, ben bir şey demeyi unuttum. Bir şey diyeceğim, dur.